Matematik 1 dersimizin üslü sayılar konusuna geldik şimdi. Tanımla başlayalım. A reel sayı, n de bir pozitif tam sayı olmak üzere n tane a'nın yan yana çarpımına üslü sayı denir. A üzeri n şeklinde yazılır. Şu a'ya taban denir, n'e de üs denir. Üs veya kuvvet de denir. Şu n'e üs veya kuvvet de denir. İsimlendirmemiz bu şekilde. İşte burada şu ifadeyle, yani a üzeri n ile şu ifade birbirinden farklı şeylerdir genelde. Eşit olduğu durumlar var ama n tane a'nın yan yana toplamıyla n tane a'nın yan yana çarpımı aynı şeyler değildir. Biri a üzeri n'i verirken diğeri n çarpı a'yı verir. Şimdi bu örneklerle izah etmeye çalışalım tanımı. Buradaki eksi 3'lerden 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Demek ki ben bunu eksi 3 üzeri 5 yazabilirim. Eksi 3 üzeri 5. Yani bunun tabanı eksi 3, üssü kuvveti 5. 2 bölü 3'ten 4 tane var. 2 bölü 3 üzeri 4 yazabilirim. 4 tane yan yana çarpmışım. Kuvveti 4, tabanı 2 bölü 3. Burada eksi 4'ten yan yana 5 tane toplanmış. 5 tane eksi 4, o da eksi 20 yapar. Bu üslü sayı gösterimi değil, normal bir hesap yaptık. 5 bölü 2'den 6 tane var, sayıyorum. 6 tane 5 bölü 2 yani 30 bölü 2, bu da 15 yapar. Üslü sayıyla normal çarpma işlemi yapmayı ayırmak lazım. Bir başka sorumuzla, test sorumuza devam ediyoruz. Yukarıda A'lardan 5 tane var. 5 tane A'nın yan yana çarpımı A üzeri 5 bölü 1, 2, 3, 4, 5 tane daha A üzeri 5'in toplamı var. 5 tane A üzeri 5 var. A üzeri 5'ler sadeleşir. Cevabımız 1 bölü 5 olur. Yani B seçeneği bulunur. Bu soru üslü sayıyla çarpma işlemi yapmayı ayırt edici özelliği göstermesi açısından güzel bir soruydu. Şimdi şöyle bir alt başlığımız var. Sıfır hariç bütün sayıların sıfırıncı kuvveti 1'dir. Birazcık da logaritma dediğimiz konuya giriyor ama şu an bizim için orası ilgi alanı değil. Her zaman herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. 0 üzeri 0 tanımsızdır. Böyle bir işlem yapamayız. Bir sayısının bütün kuvvetleri 1'dir. Herhangi bir sayının birinci kuvveti de kendisidir. Mesela 4 üzeri 0 yerine ben 1 yazacağım. Eksi 7 üzeri 0 yerine daima 1 yazacağım. Bir sayının sıfırıncı kuvveti daima 1'dir. Bunu örneklerle izah etmeye çalışalım. Şu ifadeyi inceleyin demişiz. Bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir ama şu 1'dir ama x 1 olmadığı zamanlarda. X 1 değilken, çünkü ben x yerine 1 yazsam 0 üzeri 0 tanımsızlığı çıkar. Demek ki x yerine 1 yazmadığım durumlarda diğer bütün x değerlerinde şunun sıfırıncı kuvveti 1 olacak. Buna dikkat edeceğiz. Geldim buraya. İkinci örneğimizi de çözelim. 3'ün hangi kuvveti 1'dir? Sıfırıncı kuvveti 1'dir. Yani burası 0 olacak. Yani 3 üzeri 0 1'dir. 3 üzeri 0 1'dir. Yani x kare eksi 4 0 olacak. X kare 4 olacak. X buradan artı eksi 2 olacak. Çarpımı birinci ve ikinci x. 2 tane x var. Eksi 2 ile artı 2'yi çarpacağım. Cevap eksi 4 çıkacak demek.
Devam ediyoruz bir başka test sorusuyla. Kaç tanesinin daima, bu çok önemli, daima 1 olduğunu bulalım demişiz. Şimdi burada birincisi bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman 1'dir. Tamam. Burada da bir sayı var. Bu sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. Tamam. Devam ediyorum. Bir sayısının bütün kuvvetleri 1'dir. Bu da 1 oldu. Şurası her zaman 1 olmaz. Her zaman 1 olmaz. X 3 değilken, x eksi 3 değilken olur. Yani bu her zaman 1'i vermiyor. Bazen veriyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bir sayının birinci kuvveti zaten kendisi 17 üzeri 41. 17 üzeri 41 oluyor bu. Demek ki bizim için burada sonucu 1 olan 1, 2, 3 tane ifademizin sonucu daima 1. Buna dikkat etmek gerekiyor. Şurada 1 olmadığı, 0 üzeri 0 geldiği durumlar var. Ona dikkat etmek gerekiyor. A1 tek sayı, bir tane tek sayı ben yazayım. İşte A eşittir 1 olsun. 3 de yazabilirdim, 5 de yazabilirdim. O zaman ne olacak burası? M eksi 4 üzeri 3 eşittir 1. Hangi sayının 3. kuvveti 1 yapar? 1'in, yani burası 1'in kübü olacak. 1'in kübü olması lazım. Yani 1'in kübü 1'dir. O zaman bu m eksi 4 1 olacak. M eşittir 5 olacak. İşlem yapmadan çözülebilecek bir soruydu. Cevabımız E seçeneği olacak. Devam ediyoruz. Haddi zatında çok da zor bir konu değil. Ama özellikle iyi bilmek lazım. Bir üslü ifadenin üssü alınırken üsler çarpılıp tabana üs olarak yazılır. Burada paranteze ayrılmış olan üsleri ben çarpabilirim. Yani şu ikisini çarpabilirim. M çarpı N yazarım. Şu N ile M'yi çarparım. Gene M çarpı N yazarım. Burada parantez önemlidir. Çünkü bazı kitaplarda, bazı eğitim metotlarında şunun eşitini yazamıyoruz. Çünkü A üzeri M üzeri N mi? Değişik yorumlar var. Yoksa A üzeri M üzeri N mi? Farklı şeyler verir bunlar. Sayıların durumuna göre farklı farklı şeyler verebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Biz şimdi örnekleyelim bu durumu. Biz hemen şunun eşitini, şu ikisini çarpıyorum. 7 üzeri 8 yazıyorum. Eşittir. Şu ikisini çarpıyorum. 1 bölü 2 üzeri 12 yazıyorum. Hemen devam ediyorum. Şu üçünü birden çarpıyorum. 0 yapıyor. 17 üzeri 0 ne yapar? 1 yapar. Böylece çözmüş oluyoruz bu sorumuzu. Şimdi bir başka örneğimiz. Ben şu ikisini çarpabilirim. N üzeri 2n eşittir A yazabilirim. Birinci verilen eşitlikten A'nın eşitini buldum. Şimdi sorulana geliyorum. Şu sorulan da n üzeri 12n yapar. Çünkü şu ikisini çarparsam 12n yapar. Ben bunu n üzeri 2n'in 6. kuvveti, n üzeri 2n a idi. A üzeri 6 olarak yazabiliyorum. Gerçekten n üzeri 2n şu içeride oluşturdum. 12n'i şöyle yazabiliyorumdu. Dolayısıyla a üzeri 6. Bir başka örnek. Şimdi burada 0,3 3 devrediyor demek. Şunun eşitini ben 0,3 3 bölü 9 yani 1 bölü 3 yazabilirim. Yani ben bu soruyu 64 üzeri düzeltelim, aynen yazalım. 64 üzeri 64 üzeri 1 bölü 2 üzeri 1 bölü 6 yazıyorum. Yani 64 üzeri 1 bölü 6 değil 1 bölü 3. Şurası 1 bölü 3. 64 üzeri 1 bölü 6 oluyor. Bu da 2 üzeri 6'nın 1 bölü 6. kuvveti oluyor. 2 üzeri 6 çarpı 1 bölü 6. 2 üzeri 1, 2 oluyor. Yani bunun eşiti 2'ymiş. Bunun eşiti 2'ymiş. Şurada parantez var. Bu şekilde olmalı. Şimdi hemen altına bir başka sorumuzla devam ediyoruz. Bunun hepsini 2 üzeri 20 yapabiliyorum. Dikkat edilirse şunu ben şöyle yazarım. 16 sayısı 2 üzeri 4'ün 5. kuvveti. Tamam. O zaman 4 kere 5 20. Yani bu da 2 üzeri 20 yaptı. Şimdi 4 üzeri 10 sayısı 2'nin karesinin 10. kuvveti. Bu da 2 üzeri 20 yaptı. Şurası 2 üzeri 5'in 4. kuvveti. Gene 4 kere 5. Bu da 2 üzeri 20. Zaten bu da 2 üzeri 20 idi. Kaç tane 2 üzeri 20 var? 1, 2, 3, 4, 5 tane. 5 tane 2 üzeri 20. Yani cevabımız C seçeneği olmalı. Şimdi bir başka özelliğimiz negatif üs. Çarpmaya göre tersini alacağız tabanın. Yani A'yı ters çevir, birinci kuvvetini al demektir bu. 1 bölü A. A sayısını ters çevir, n'inci kuvvetini al. A'yı ters çevirdim, n'inci kuvvetini aldım. İşimiz budur. Gerçekten A bölü B'yi ters çevir, n'inci kuvvetini al. A bölü B'yi ters çevirdim. B bölü A n'i de üstüne yapıştırdım. Buna dikkat edeceğiz. Üssün negatif olması sayının eksi çıkacak, negatif çıkacak demek olmuyor. Yani üssün negatif olması sayının eksi olduğunu göstermez. Sadece tabanı takla attırıyorum. Şimdi bu örnekle izah etmeye çalışalım kuralımızı. Aynen işlemleri şöyle yapmayı ben tavsiye ediyorum. 3'ü ters çevir, birinci kuvvetini al. Ters çevirdim, birinci kuvvetini aldım. 3'ü ters çevir, karesini al. Ters çevirdim, karesini aldım. 3'ü ters çevir, kübünü al. Kübü 27. Basit bir rasyonel sayı işlemine döndü sorumuz. Hemen ben bunu 9'a genişletirim. Şunu da 3'te genişletirim. Bu zaten 1 ile genişletilmiş oluyor. Yani yukarıda 9, 3, 1 var. Aşağıda da 27 var. Yani 13 bölü 27'dir bu sorumuzun cevabı. Hemen altından bir soruyla daha devam ediyoruz. Biz burada bakıyoruz ki 2 bölü 3 takla atmış. Gene burada da takla atmış. Yani çarpmaya göre tersi alınmış. Demek ki ben bunun eşitini şöyle yazabilirim. 2 bölü 3 üzeri n b ise 3 bölü 2 gibi ters çevrilmişi 1 bölü b'dir. Bu 1 bölü b'den bir burada var, bir tane daha var, bir tane daha var. Kaç tane var? Şurası b. Kaç tane var? 3 tane var. Dolayısıyla burası eşittir. 3 bölü burası eşittir. 3 bölü 3 bölü b. Bir daha söylüyorum. Şunun, yani şunun tabanının takla atması, üssün eksi olması veya çarpmaya göre ters çevirmek demek oluyor.
Yine bir başka örnek. Biz burada bu işlemin sonucunu bulurken A gördüğüm yere ne yazacakmışım ben? 8b yazacakmışım. A gördüğüm yere 8b'yi yazdım. Eksi 2 bölü 3 duruyor. 8b'yi yazınca b'ler sadeleşince 1 bölü 8'in eksi 2 bölü 3. kuvvetini alacağım. Ha, şimdi buraya kadar geldik. Sayısal bir ifadeye çevirdik. 1 bölü 8'i ters çevir. 2 bölü 3. kuvvetini al. 1 bölü 8'i ters çevirdim. 1 bölü 8'i ters çevirdim. Üstteki eksi gitti. Ve 2 bölü 3. kuvvetini alacağım. 8 2'nin küpüsüdür. 2 bölü 3 var. Çarpıyorum ben bunları. 2 üzeri 3 ile 2 bölü 3'ü çarpıyorum. 3'ler gidiyor. 2'nin karesi. Yani ne oluyor? 4 oluyor. Tam da geldiğimiz yerdeymiş cevabımız. E seçeneği oluyor bu sorunun cevabı. Basit işlemler. Değişik şeyler kullanılabilir. Bir yolu daha var. Ben onu söyleyeyim. Öğrenci arkadaşlar kendileri çözsünler. B'ye 1 versem A 8 olur. Direkt sayısal değerler üzerinden çözmek isteyenlere bu yolu da gösterebiliriz. Şimdi buraya kadar geldiğimizin toparlanmışı şu. Eğer bir rasyonel ifade varsa elimde, paydaki bir ifadeyi aşağıya paydaya atacaksam üssü eksiyle çarpılır. Eğer aşağıdaki bir ifadeyi yukarıya atacaksam yine üssü eksiyle çarpılır. Buradaki anlatmak istediğimiz hikayemiz bu. Yani ben buradan z, y üzeri n'i aşağıya atsam y üzeri eksi n geçer. Z üzeri b'yi yukarıya atsam z üzeri eksi b geçer. İstediğim ayarlamaları yapabilirim. Sadece üstlerin eksi olacağını unutmamam gerekiyor. Üstü pozitif olan üslü ifadeler için geçerli olan bütün özellikler negatif olanlar için de geçerlidir. Yani üstün eksi veya artı olması özellikleri değiştirmez. Şimdi bunu bir örnekleyelim. Hemen ben bunu diyorum ki kardeşim şu 5 üzeri n'i aşağıya atıyorum. Daha doğrusu 5 üzeri eksi n'i aşağıya 5 üzeri n olarak atıyorum. Aşağıdaki 3 üzeri eksi 2n'i 3 üzeri 2n olarak atıyorum. Efendime söyleyeyim. Şurası y'ymiş. Hemen onu aşağıya yazdım. Y çarpı. Şurası da işte onu da buraya yazıyorum. Sonra şunun da karesini alsaydım ben 3 üzeri 2n olurdu bu. Bu da x kare olurdu. Ha yukarıda var zaten. Onun da eşitini buldum. Basit ayarlamalarla eşitini bulduk. Şimdi benzer bir mantıkla bu soruyu çözelim. Üssün üssü dediğimiz kavrama devam ediyoruz aslında. Negatif üsle birlikte şunları çarpıyorum. Çarparsam a üzeri eksi 2b artı 2 yapar. A üzeri 2 var. A üzeri 2, a üzeri 2'yi ben nasıl yapacağım? Şimdi burada a üzeri eksi 2'yi devam etmeyeyim. Sadece şu eşiti yazayım ben. Şu eşiti yazayım. Yani şunu öyle ayırmak zorundayım mecburen. Şurası a kare. Bir daha a kare var. Şunlar gidecek. A üzeri eksi 2b kalacak. Şimdi şunun karesini alsam ben a üzeri eksi 2b yani tepeye bir 2 geldi. Bunun da karesini aldım. 9 oldu. Demek ki cevabımız C seçeneği oldu.
Şimdi gene önemli bir alt başlığa geldik. Pozitif ve negatif sayıların kuvvetleri alınırken dikkat etmemiz gereken olayımız şu. Eğer negatif bir sayı var, üssü de tekse eksi dışarıya çıkar. Negatif bir sayı var, üssümüz çiftse dışarıya artı çıkar. Yani çift kuvvetler artı yapar negatif sayıyı, tek kuvvetler o eksiği aynen korur. Burada önemli olan hadise şudur. Zaten şunlar bildiğimiz şeyler ama bir daha zikredelim burada. 1'in bütün kuvvetleri 1. Eksi 1'in çift kuvvetleri 1 yapar. Eksi 1'in tek kuvvetleri eksi yapar. Bunlar önemli şeyler. Bir üçüncüsü de <clears throat> şu 2n sayısı çift olduğundan şu eksiği artı yapar. Halbuki buradaki 2n sadece a'yı etkiler. Şu eksiği etkilemez. Yani bu buna eşit değildir. Yani eksi 2'nin karesini alırsam 4 yapar. Ama eksi 2 kare dersem yani şu eksi duruyor iken 4 yapar. Yani şu dışarıdaki çift içerideki eksiği etkiler. Burada sadece 2'nin karesinden bahsediyorum. Eksiye dokunmuyorum gibi. Burada zikretmeye çalıştığımız özelliğimiz bu. Sorularda karşımıza gelecek. Nasıl oluyor gösterelim. Şimdi hemen ben burada ilk önce işaret çıkarayım. Sağlıklı olması açısından işaret çıkarayım. Eksinin kübü eksidir. Eksiği çıkardım. 3'ün karesinin bir daha eksi 3. kuvvet. Bunu çarpıyorum. 3 üzeri eksi 6. Şimdi eksinin karesi en dıştaki kuvvet. Bu ikisini çarpsam 6 yapıyor zaten çift. Eksinin karesi artı yapar. Tamam, çok güzel. Şurayı çarpıyorum. 3 üzeri eksi 6 yapar. İşaret çıkarıyorum ilk önce. Eksinin karesi artı yapar. Kübü de artı yapar. O zaman bu da artı olacak. Ne olacak? 2 üzeri şunları çarpıyorum. 6 yapacak. Umarım karışmamıştır. Şu ifadeyle şu ifade birbirinin aynısıdır. Bunlar birbirine sıfırlar. 2 üzeri 6. Onu da yan yana çarparsam 6 tane 2'yi yan yana çarparsam 64 olur. Şimdi başka test sorusuyla devam ediyoruz. N tek sayı, bir tane tek sayı yazayım. N eşittir 3 olsun. 3'ü her yere ben yazayım. Kendimi zorlamayayım. İşlemi daha kolay yapayım. Öğrenci arkadaşlar da böyle düşünmeli bence. 3 yazarsam 3'ten 3 çıkar 0. Eksi 1'in 0. kuvveti. Bunu hallettik. Artı, artı. 3 yazsam 2 kere 3, 6, 1 çıktı 5. Eksi 1'in şurası 0'dı. Eksi 1'in 5. kuvveti. Bunu da hallettik. Eksi 1'in 6. kuvveti oldu 3 yazdığım zaman artı eksi 1'in 6. kuvveti. Alt tarafa geldim. Şurası eksi 1'in küpü. Şurası eksi 1'in 3, 2 daha 5'i. Şurası eksi 1'in 3, 2 daha 7. Yani <clears throat> ben ne yapıyorum burada? Şimdi eksi 1'in küpü eksi 1 yapar. Eksi 1'in 5. kuvveti de eksi 1 yapar. Eksi 1'in 7. kuvveti de, yani üstler tek. Şurası 1 yapar. 0. kuvvet. Eksi 1'in 5. kuvveti eksi 1. Eksi 1'in 6. kuvveti artı 1. Yani yukarıdan şunlar giderse 1 bölü eksi 1, eksi 1, eksi 1. Üçünü çarparsam eksi 1 yapar. Cevap da eksi 1 olmalı. Basit bir işlem ama işlem hatası, yani soru basit ama işlem hatası yapmamak lazım.
Şimdi üslü ifadelerde 4 işlem yapabilmemiz için özellikle toplama çıkarmada aynı taban ve aynı üstteki sayılar olursa toplama çıkarma yapabiliyorum. <clears throat> İşte burada x üzeri n var, burada da var, burada da var. O zaman a artı b eksi c tane diyeceğim. Yani şunun <clears throat> açılmış halini oraya yazmışız diyeceğiz. Basit bir olay. Bakalım örneklerle. Şimdi burada bakıyorum 10 üzeri 4, 10 üzeri 4, 10 üzeri 4 var. Ben bunu 10 üzeri 4 parantezine alıyorum. Geride kalanları içeriye yazıyorum aslında. Yaptığım iş bu. O zaman ne olacak burası? 8'den 5 çıkar 3, 3 de burada var. 6 çarpı 10 üzeri 4. Biz yazalım istiyorsak 4 tane 0 demek. 4 tane 0, 60 bin demektir bunun hesabı. Yine bir başka soru. Şunu düzenlersek biz. Şu verilen ifadeyi şurası 2'nin kübünün 4. kuvveti. Şurası 2'nin 4'ünün kübü. Şurası 2'nin karesinin 6. kuvveti. Devam ediyorum ben şimdi. A çarpı 2 üzeri şu 3 kere 4'ü çarpabiliyorum 12. B çarpı 2 üzeri 12. Eksi C çarpı 2 üzeri 12. Her tarafta 2 üzeri 12 oldu. 2 üzeri 12 parantezinde A artı B eksi C. Zaten bu da eksi 3 olarak verilmişti. Ben bunu eksiyle çarpsaydım A artı B eksi C 3 olacakmış. Demek ki onu da vermiş. 3'müş burası. Şurası 3'müş. 3'ü de yazıyorum. 3 çarpı 2 üzeri 12 olarak cevabı D seçeneği bulmuş oluyorum. Burada değer verenler de olur. Yani şöyle yapan da olur. Şuna 0 derim. Efendim. Buna 1 derim. Buna 2 derim. Eksi 3'ü yakalarım. Altta da yazar. Devam ederim. Belki bir aşama daha kolay olur. Bu yolu arkadaşlara bırakalım. Şimdi çarpma yaparken tabanlar aynıysa üslü sayılarda üstler toplanır. Tabanlar aynıysa birinci kural bu. Çarpmanın bir kuralı daha var. Gelecek şimdi. Ama biz bunu ilk önce örnekleyelim. Yani biz şimdi burada çarpma yapacaksak 5'in küpüsü, 5'in dördüsü dursun kuvveti. Bu 25, 5'in karesi bir daha kare alacağım. 5'in karesinin karesi 5 üzeri 4 oldu. Yani 5 üzeri 3, 4, 4 topla gel. 5 üzeri 8, 11 oldu bu sorumuzun cevabı. İkincisi her tarafta burada yani tabanlarda 1 bölü 2 var. 1 bölü 2'lerin üstleri 0,5, 1.3, 1.2'yi topluyorum. O zaman 1 bölü 2, 0,5, 1,3, 1,2'yi toplarsam 1 bölü 2 üzeri burası 2,5 bir de yarım 3. 1 bölü 2'nin kübü hatta 1 bölü 8 o işlemi de yapmak istersek cevabımız bu. Şimdi geldik buraya. Hepsinde tabanımız eksi 3. O zaman eksi 3 üzeri 4 tane, 5 tane, 6 tane diye yazarım. Eksi 3 üzeri 15 olarak bunun cevabını bulurum. Hatta eksinin 15. kuvveti eksi olduğundan şöyle de yazabiliriz. Geldik buraya. Şimdi bu soruda Ben ilk önce şunu hesaplayayım. 2'yi ters çevir, 4. kuvvetini al. 2'yi ters çevirsem 1 bölü 2. 4. kuvveti 16. Bu 1. Yine 2'yi ters çevir, 4. kuvvetini al. Bu sefer böyle çözeyim. 5 bölü 16. 2'yi ters çevir. Çevirdim. 2'yi ters çevir. Burada da 2'yi ters çevir diyor. Çevirdim. Şimdi bu soru bitti aslında. Şurası 8 bölü 16. 8 bölü 16 1 bölü 2'dir. Yani yarımdır. 8 bölü 16 1 bölü 2. 1 bölü 2 de burada var. Hani yarım yarım daha 1 yapar. 1 bölü 1 bölü 2 2 yapar. Ters çevirip çarparsam paydayı cevap 2 olur. Devam ediyoruz bir başka test sorusuyla. Şimdi burada 2 üzeri x gördüğümüz yere m yazabiliyormuşuz. Şunu düzenlememiz gerekiyor. Yani ben bunu 8 üzeri x 8, 2 üzeri x'in kübü 8 yazabilirim. Dikkat edilirse x ile 3'ü yer değişebilirim. 3'ü buraya, x'i buraya veya 3'ü buraya, x'i buraya <clears throat> yazabilirim. İstediğim gibi üstleri değiştirebiliyordum. Şunun eşiti m, yani şu m. O zaman m küp çarpı 8. Yani 8 m küp oluyor cevabımız. D seçeneği oluyor. Basit bir soru. Şimdi üslü ifadelerin çarpımında ikinci kural bu. Az önceki şuydu. A üzeri x, A üzeri y ise tabanlar aynıysa üstleri toplayabiliyordum. Şimdi ise üstler aynıysa tabanları çarpıyorum. Yani ortak taban varsa ayrı, yani tabanlarımız ortaksa üstü topluyorum. Tabanlar farklı, üstler ortaksa tabanları çarpıyorum. Bu iki basit kuralı bilmemiz gerekiyor. Şimdi buraya bakıyoruz. Örneğimizde bunu izah etmeye çalışıyoruz. Şuradaki tepedeki kuvvet 8, burada da 8. O zaman ben bunu şöyle toparlayabilirim. Hatta bunu da şunu da şöyle yazabilirim. Basit bir soru. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yine bakıyorum. 5, 5, 5 var. O zaman biz bunun eşitini 3 bölü 5 çarpı 25 bölü 9 çarpı 3 ve tepesinde de 5 var. Toparladım yani aynı üstte. O zaman 3 kere 3 9 yapar gitti. 25'i 5'e böl 5 oldu. 5 üzeri 5 oldu. Bu sorumuzun da ikincinin de cevabı bu oldu. Şimdi burayı da düzenleyip sonucunu bulacağız. Sonucu kaçtır demiş bu test sorusunda. Biz bunu şöyle yapabiliriz. 3 üzeri x, 3 üzeri eksi 1, 5 üzeri x, 5 üzeri 2. <clears throat> Buradan da düzenliyorum ben şimdi. 3 üzeri x, 5 üzeri x, 5'in karesi bölü 3. Nereden geldi bölü 3? Bu 3'ü ters çevir demek oluyor. 3 üzeri eksi 1, 1 bölü 3 yaz demek oluyor. Şimdi ben buradan şöyle yapıyorum. Şurasını 3 kere 5 15 yazabileceğimden 15 üzeri x. Burayı da 25 bölü 3 yazabiliyorum. Toparladık olayı. Şunun eşiti 6 idi. O 6'yı da buraya yazıyorum. Şuraya taşıyayım. 6 çarpı 25 bölü 3. 3'ler sadeleşti 6 ile. 2 çarpı 25 cevabımız 50. Yani B seçeneği olmalı.
Şimdi geldik bölmeye. Bölmede de tabanlar aynıysa üstlerin farkını alıyoruz. Tabanlar aynı değil, üstler aynıysa aynı üste bölüyoruz. İki basit kuralı var. Birincisi bu işte. Eğer tabanlarımız aynıysa aşağıdaki üst yukarıya eksi çıkar. Bu kadar basit. Örnekleyelim tabii. Havada kalmasın. Şimdi bu birinci sorumuzun cevabını verirken 1, 2, 3. Kaç tane 3 üzeri x var? 3 tane 3 üzeri x var. Şunu da yazarken 3 üzeri eksi 1, 3 üzeri x yazabilirim. Aşağıda paydadaki ifade. Şunlar aynı olduğu için sadeleşir. 3 bölü 1 bölü 3 olur. Takla atıp çarpıyorum. 9 oluyor. Basitçe bir soru idi. Geldik buraya. Kaç tane A'yı yan yana çarpmışım? N tane. Yani bu A üzeri N bölü. Kaç tane A'yı yan yana toplamışım? N eksi 1 tane. N eksi 1 tane A. Şu A'nın üstündeki bir yukarıya eksi çıkar. Yani A üzeri n eksi 1 olur. Bölü n eksi 1. Paranteze gerek yok ama öyle de kalabilir. Bunun eşiti de bu. Bu şekilde yazılır. Şimdi bir başka soruyla bu ÖSYM'nin sorduğu soru tiplerine benziyor. Burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Ben buna m deseydim, üssünü eksiyle çarpsam, yani y eksi x üssünü, kuvvetini y eksi x kuvvetini eksiyle çarpsam x eksi y olur. Bunun da üssünü çarpacağım. O zaman 1 bölü m olur. Yani şunun eşiti m ise şunun eşiti 1 bölü m'dir. Olayımız budur. Eşitler açısından. O zaman eşittir 13 bölü m artı 1 artı 13 bölü 1 bölü m artı 1. Yani değişik bir yaklaşım yaptık bu sorunun çözümünü hızlandırmak için. Payda eşitlersem ben şurası 13 bölü m artı 1 artı aşağıda yani paydada payda eşitleme yaparsam şu m bölü m'dir. Yani m artı 1 bölü m. Bir gene o taklayı atacağız. Yani 13 bölü m artı 1 duruyor. Artı 13m bölü m artı 1. H paydalar m artı 1, tamam, m artı 1. Şurası 13m artı 13. Yani 13 parantezine alsak şurası m artı 1'di. Burası da m artı 1'di. Biraz çarpanlar ayırma sorusu gibi oldu. Bu da gitti. Cevabımız 13 oldu.